Arkadaşlar herkese selam. Borsa Challenge'ımızdan devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bugün size TradingView'den bahsedeceğim. Bu gördüğünüz uygulama arkadaşlar teknik analiz yapabileceğiniz ve hisseleri veya coinlerinizi takip edebileceğiniz bir uygulama. Kayıt bağlantısını aşağıda veriyorum. Burada izleme listem var benim. Onun dışında burası grafik arkadaşlar. Şimdi Midas'a gidiyorum arkadaşlar. Kayıt linki aşağıda veriliyor arkadaşlar. beş dolarlık hemen kayıt olabilirsiniz. beş dolarlık hisse ödülünü kazanmak için. Şimdi ben burada analizlerimi yaptım. Kozmos, Kalera bunlar daha gidebilir. Trendi döndü, yükselebilirler. Ama bugün bu Kalera'ya beş dolar güzel kazandım diyorum ve üzerine tıkladıktan sonra sata tıklıyorum. Ve tüm elimdeki hisselerin tümüne tıklayarak satıyorum. İşlem ücreti de gidiyor orada. Gördüğünüz gibi şu anda emiri aldı. Kalera'yı satacağım. Bir de Kozmos'u satacağım. Tabi bunu sat derken piyasa emri sağ üst köşede veya limit emir veya bir stop emir koyabilirsiniz. Limit emir işte şu fiyata geldiğinde sat demek. Örneğin şu anda sıfır nokta yetmiş dokuz sentisi bir dolara geldiğinde sat diyorum. Ne kadar? seksen bir adet hepsini sat diyorum. Ben ama şu anda direkt piyasadan satmak istediğim için piyasa emrinden tümünü sat diyerek satıyorum. Neden satıyorum? Çünkü oldukça iyi kazandık. iki bin liraya beş yüz Türk lirası yaklaşık kazandık. Ve ben o hisselerin hepsini şu anda sattım. Gördüğünüz gibi dolar olarak bakiyem geldi arkadaşlar. Dolar kısmı burada. Tabi aradaki o üç dolarlık komisyondan dolayı burada bir kesinti oldu. iki bin dört yüz otuz sekiz kaldı. Bu A T X'i henüz daha güzel bir atak yapmadığı için satmıyorum. Ama elimde bu geri kalan parayı TradingView'de bakın izleme listemde bulduğum P D D D, bu bir Çin hissesi arkadaşlar. Bunu alıyorum. kırk dolardan yaklaşık yetmiş dirençlerine gelmiş. Hatta şöyle tam grafiğini açarsam şu an yüksek gibi ama bir trend dönüşümü var arkadaşlar. Yani bir golden cross görüyoruz burada. Yani bir yükselen trend başlamış olabilir bunun için. O yüzden P D D D için alıyorum P D D'yi. Bir de gördüğünüz gibi hissenin değeri zaten çok düşmüş. Tabii ki bunu almak zorunda değilim. Farklı hisseler de alabilirim. Bunu nereden bulacağım? Buraya gidiyorum. Hemen burada Amerikan borsaları kısmından Apple ve benzeri United Airlines alabilirim. Ama bunu almıyorum çünkü pek gözüme yatmadı. Veya Tesla var burada. Tesla için de sıkıntılı birazcık. Ben onu düşündüm. Burada belirli coinler A R K K mesela burada A R K K ile ilgili bir haber var. Tabi haberi okuyabiliriz. Onun dışında bakın temettü verimi var. Onun dışında A R K K'yi hemen buradan TradingView'den analiz ediyorum. A R K gördüğünüz gibi buradan analiz edebilirim. Tabi A R K K yazdıktan sonra bunun arka gördüğünüz gibi arkadaşlar arka yazıyor.
Bu Nasdaq ve benzeri nerede listeli buralarda görebilirim. Gördüğünüz gibi. Şimdi Arka şu anda otuz dört dolardan işlem görüyor ve sanırım birazcık dip gibi görünüyor. Burada yükselen bir hacim var. Haftalıkta bakıyoruz tabii. Şu anda günlükte bir analiz edelim. Günlükte de yine bir dip seviyelerde olduğunu gördük. Ve dört saatlikte bakalım. dört saatlikte de yine dipte biraz da hacim yükselmesi olmuş. Şimdi de on beş dakikalıklara bakıyorum. Burada çok net, daha ince bir grafik gözükecek. Gördüğünüz gibi bu şekilde ben buradan haberleri veya normal piyasa araştırmalarımdan buldum haberler. Mesela Microsoft anlaşma yapmış. Gördüğünüz gibi mesela neyi bulalım? X M T'si Tesla bir teslimata hazırlanıyormuş mesela. Hemen Tesla yazalım. Ardından haberlere bakacağız. Tesla dedim. Gördüğünüz gibi bu on beş dakikalıkta ben bunu günlükte inceleyeceğim. Yani günlükte bir düşen trendde olduğunu görüyorum Tesla'nın. Haftalıkta bakıyorum. Haftalıkta da yine tekrar tabii çok güzel bir destekte olmasa da yine bir destek seviyesine gelmiş. Ama bu düşen trendin sonlandığı anlamına gelmiyor. Bunu biraz daha şöyle dört saatte çekersem daha net yorum yapabilirim. Şu an düşüş trendinde Tesla, o yüzden biraz kaçtım. Shopify mesela aklımıza geldi, hemen orada gördük. Bunu bu araştırmalarınızda bu tarz haberler, duyumlardan kendiniz de yaptığınız analizler sonucu genellikle yap. Bakın burada Shops bence güzel görünüyor. Şu an Shops güzel görünüyor. Çünkü bir Golden Cross denemesi yapıyor gibi. Onun dışında da haftalıkta bakın oldukça dip seviyelerde olduğunu görüyoruz. Shops, Shopify. Shopify ile ilgili önemli haberler var mı? Onu okuyalım. Mesela burada evet, Shopify muhteşem cuma üç buçuk milyon dolarlık dakikada üç buçuk milyon dolarlık satış oldukça güzel bir satış gibi görünüyor. Ve burada Shopify'in hisselerinin değeri artar mı hani bu satıştan dolayı? Ben onun için de biraz daha böyle teknik olarak da baktım aynı zamanda. Golden Cross, yani yükselen bir ayı piyasasından boğa piyasasına dönüş bir kesişim görüyorum. O yüzden Shopify Shops'tan bir deneme yapacağım. Şimdi ana sayfaya geri döndüm. Arama butonuna Shop yazıyorum. Bunu ben yeni hisseler kısmıma da ekleyeyim. Shop'a tıkladım. Bu şuna tıklarsanız en üstteki bu etiket kısmına, o zaten sizi etiketler. Evet, gördüğünüz gibi. Tabi bunu da hemen acele etmeyelim almak için. Birazcık daha araştıralım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada dolarım duruyor. seksen dolara yaklaşık ikiye böleceğim onu da. Şimdi burada Amerikan borsalarında belirli sağlık ve benzeri sektörler bulabilirsiniz ama burada en popüler listeler kısmında en çok yükseliş potansiyeli olabilecek olanlar diye bir kısım var. Gördüğünüz gibi Bayer. Yani bunu mesela buradan Bayer'i bulduktan sonra kendinizde bir analiz yapmak için Buy R Y yazıp Buy R Y buradan Buy R Yazıyoruz. Evet, gidiyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi kendim de bunu analiz ediyorum. Şöyle bir günlükte bakayım. Evet. Şu an günlükte bir dirençte görünüyor kendisi. Ufak bir geri çekilme de alınabilir. O yüzden bunun için henüz bir acele yapmıyorum. Şu haftalıkta biraz bakalım. Evet, gördüğünüz gibi tabi Bayer güzel görünüyor şöyle ama biraz daha biz kesin kazanç yapabilecek bir şey arayalım. Henkel, gördüğünüz gibi Henkel. Bunları tek tek öğrene öğrene, şirketler ne kendimiz öğrene öğrene, işte bu şirketlerin zamanla ne iş yaptıklarını, nelerle uğraştıklarını falan hep öğreneceğiz. Bu şekilde başkalarından duyduğumuz ve kendi yaptığımız analizlerle yapacağız. N G Loy, N G Loy yazıyoruz. N G Loy. Gördüğünüz gibi Anglo Amerika. Tabi bunun da bir dirençte olduğunu gördüm günlükte. Biz böyle daha böyle kesin garanti bir şeyler bulalım. İlk ben kendim analizlerle güzel Kozmos falan bulmuştum. Tabi onu buradan bulmadım ama şimdi hisseler sürekli de yükselmiyor. Yani düşüyor, o düşüşe denk gelmeyelim istiyorum biraz. Niye o? Bakıyorum şöyle. Birazcık benim tecrübemden dolayı böyle kısa kısa bakıyorum arkadaşlar. Siz biraz daha uzun bakmanız gerekiyor. Ben yani altı yedi yıldır artık kripto, borsa ve benzeri bayağı tecrübelendim. Yani bu N I O aslında teknik olarak güzel gibi görünse de birazcık daha böyle bakmamız gerekiyor. Şimdi ben kendim araştırmalarıma devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir uygulama var. Uygulamamızın ismi Investing. Bunu birçoğunuz biliyordunuz zaten. Adidas diye bir hisse var biliyorsunuz arkadaşlar. Adidas'ın herkes. Bu hisseyle ilgili buradan araştırmalar ve taramalar da yapabiliyorum. Diğer hisselerle ilgili de yapabilirim. Diğer tüm hisseleri buradan araştırabilirim. Buradan ve genel olarak TradingView'den yaptığım analizler sonucunda gördüğünüz gibi arkadaşlar ne TradingView'de alt kısımda haberler çıkıyor. Tam grafiğini açıyorum. Adidas'ın oldukça dip seviyeden bir ufak bir alev yaptığını görüyorum. Böyle bir sıçrama gibi bir şey diyebiliriz. Bunu haftalıkta yap gerçekleştirmiş. E, günlükte şu an bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir kıpırdanma olduğunu gördüm burada. Hacimlenme olması da fiyat bir yükselmiş. Peki dört saatlikte nasıl durum? dört saatlikte şu anda bir aslında Golden Cross'a doğru gidi, gitme var Adidas hissesinde ve dipte hacimsel artışlar görüyorum burada dört saatlikte. O yüzden Adidas'a giriyorum arkadaşlar. Adidas'ın burada yükseliş gelebileceğini düşünüyorum ve gidiyorum. Arama butonunda hemen ara diyorum. Adidas alacağım. Buna hemen şöyle bir, şöyle bir listeme ekleyeyim. Hı. Al diyorum ve buna adet girmem gerekiyor. Şimdi sıfır yetmiş beş. Evet tamam, bundan Bundan sıfır yetmişlik alayım ya da sıfır altmış beş alıyorum. Piyasa emrini seçtim. Sağ üstte emri gözden geçir. Onayla diyorum. Burada gördüğünüz gibi emri aldı. Şu an emri aldı ama emir gerçekleşti mi gerçekleşmedi mi? Bunu sağ alt köşeden buradan işlem geçmişi kısmından hesap geçmişinden görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi almış. Emir geçmişinde de görünür. Gerçekleşti yazıyor Adidas için. Diğer geri kalan paramın yaklaşık bir otuz sekiz dolar kaldı. Şimdi komisyonu hesaplamadık.
otuz sekiz dolar kalmış. Onu da V B D biliyorsunuz, Warner Bros logosundan tanırsınız. Bunun artık Warner Bros'un film sektöründe olduğunu biliyorsunuz. Şimdi V B D yazıyorum. Aynı şekilde Warner Bros. Nasdaq'ta haftalık, günlük ve benzeri buradan görebiliyorum. Piyasa değeri T V medya kısmında yine bunu al diyorum. Gün içinde zaten pek yükselmemiş. Buradan tüm ne kadar alacağım tutar. otuz beş dolarlık, otuz beş dolarlık diyorum. Çünkü bir buçuk, otuz altı dersem de tam tutar bir buçuk dolardan. otuz yedi de diyebilirim hatta. otuz yedi dolarlık alıyorum. otuz sekiz buçuk şu anda param gidecek. Burada evet bakın teknik olarak canlı piyasa fiyatları üzerinden gerçekleşir demiş. Teknik bir, yani bazen böyle piyasa gecikmeleri, fiyat yani durumları olabiliyor. Onunla ilgili siz bakarsınız. Şimdi yeni hisselerimiz artık bunlar. Bakalım neler olacak. Yine fee gitti üç dolar yaklaşık. Hani üç dolar artık altmış lira falan. O yüzden bayağı aslında burada ben şöyle yapacaktım. Bu hiç bulaşmayacaktım ama burada birazcık daha size öğretmek için bu videoyu çekiyorum. Yani belki para pek kazanamayacağız ama yine de size bu burada mantaliteyi öğretiyorum. Benim anlatmak istediğim burada ben aslında bu benim şurada liste oluşturduğum, takip listesine eklediğim kendim bir liste oluşturmuştum. Mesela burada Kozmos'un aslında çok değer kazanabilecek potansiyeli olduğunu, ben bunu uzun vade tutacaktım. Ama size biraz daha göstereyim dedim. Hani belki benim burada bir dolar ama ben bunu belki on dolarda satacaktım. Hedefim oydu. Ya da burada Kalera'nın benim için hedefi bir dolardı mesela. on sekiz sentten alıp bir dolarda satmaktı. Yani elli doların beş yüz dolar olduğunda çıkacaktım bundan veya Kozmos'tan. Ama biraz daha hani dedim hani birazcık daha az para kazanayım ama hani burada sizlere bu mantığı, mantığı öğreteyim. Ee, sizler de öğrenin. Sizler de bir şekilde para kazanın. Çünkü ülkemizde oldukça ekonomik şartlar kötüye gidiyor. Buradan herkes kazanmasını istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.